Şimdi bu öbür bir de Duran Kalkan'ın vardı. O ilk videosu Duran Kalkan'ın, onu bulabilirseniz onu da yayınlayalım.
Ben burada bir şey söyleyebilir miyim hemen?
Burada birçok şey var.
Tabii.
Burada birçok şey var. Diyor ki mesela İzmir'de diyor bir katliam oldu. HDP il binasında annesinin yerine o gün işe gelen o genç kızcağızın katledilmesinin ardından.
Hı hı. Kız çocuğu, evet.
Ya bu fırsattı diyor, dökülecekler yani. O siyasi cinayet.
Biz onu planladık diyor.
Biz onu planladık.
Orada diyor garibim diyor sabah kahvaltısında bir şey yerken diyor gitme.
Görüntüleri her şey vardı diyor.
Ya.
Eğer diyor o siyasi cinayetin ardından sokaklara dökülseydi diyor, cesaret etseydi diyor CHP şu bu, iktidar bir gün ayakta kalamazdı diyor. Siyasi cinayet orada. Şimdi iktidarı devirmek için bunların gözü öylesine dönmüş ki 15 Temmuz'da bu milletin üzerinden F-16'ları uçurdular, üzerinden tankları geçirdiler.
Tabii. Yapamadıkları için.
Bunların gözü dönmüş.
Tabii.
Bunlar hiç kimseyi düşünmezler.
Konuş. Bravo.
Şimdi sen o gün İzmir'de HDP il binasında bir kadını katledeceksin. Katleden de belli. Yahut Konya'da bir katliam olacak. Bunu yani aile içi iki ailenin uzun süren bir husumeti üzerine belli.
Ya. Mahkemeye yansımış evraklarıyla belli. Komşuluk ilişkilerinden kaynaklanır.
Evet, bir husumet üzerine bir şey yaşanıyor. Orada bir katliam gerçekleşiyor. Onu alıp siyasi bir cinayet havasına büründürüp kitleleri sokağa dökme derdinde olacak.
Çok güzel.
Buna Cumhuriyet, buna Sözcü, buna Halk TV, buna Tele1, buna bilmem ne, buna şu bu, hepsi de çanak tutacak bu yalana, fakat tutmayacak. Olmadı 13 sivil vatandaşımız Gara'da katledilecek ve çıkıp diyeceksin ki o Duran Kalkan'ın videosunda zannediyorum, onu bulun. Hazır mı? 13 sivil vatandaş katledilecek. PKK çığlık çığlığa diyor ki yahu bu kadar imkan fırsat veriyoruz. 13 kişiyi burada katlediyoruz. İzmir'de bilmem ne katlediyoruz. Orada Konya'da bilmem ne katliamı oluyor. Alın size siyasi cinayet, iktidarı devirmek için yeter de artar bile. Niye korkaksınız hala diyecek. Bunlar başarılı olamayacak. Sonra bir başka Duran Kalkan'ın, bu video kalsın, bir başka videosunda diyecek ki HDP'nin de temel ilkelerinde anlaşsınlar, uzlaşsınlar.
Demokratik güçler
Biz de onlara gerekli desteği veririz.
PKK olarak veririz.
PKK olarak biz de onlara gerekli desteği veririz. Yani siyasi cinayetleri mi verirsiniz gerekli destek olarak?
Tabii.
Ha? Neyi verirsiniz?
Tabii ortam hazırlayacak.
Bunları kim konuşacak? Bunları kim anlatacak?
Ortam hazırlayacak. Çünkü bu ülkede darbeye giden yolun yapı taşlarını hep bunun gibi taşeronlara döşettirdiler.
1993 yılında Başbağlar katliamını yapanlar da bu taşeronlardı. O otelde masum insanların ateşe verilmesi için ortamı provoke edenler de bu insanları oynatan akıldı. Bunların hiçbirisi birbirinden ayrıştırılır şeyler değil. Dolayısıyla biz de destek veririz dediği sandığa gidip de HDP seçmenine destek verdirtiriz değil. İşte o siyasi cinayetlerde tetiği çeken tetikçi olarak biz bu konuya destek veririz diyor.
Gider bombalarız, AKP'nin üstüne atarız diyor.
Tabii bombalayabilse zaten bombalayacak. Bir şey daha söylüyor yalnız.
Suruç'ta şu...
Diyor ki mesela HDP'yi günah keçisi yapmışlar diyor. Aynı cümleleri biz HDP'li, İYİ Partili Aytun Çıray'ın ağzından da duyuyoruz.
Evet.
Ne diyor? PKK ile bir tutup HDP'yi şeytanlaştırmışlar. Ey Aytun Çıray, senin söylemiş olduğun PKK ile bir tutup HDP'yi şeytanlaştırmışlar sözünün aynısını Mustafa Karasu da Kandil Dağı'ndan söylüyor. HDP günah keçisi olmuş diye. Anlayın hangi düzlemde kimlerle bir araya geldiniz. Bak Turgay Güler.
Dur, dur. HDP unutma ne olur.
Çok
HDP'ye günah keçisi diyeceksin. HDP'yi şeytanlaştırmayalım diyeceksin İYİ Parti olarak, Aytun Çıray olarak. Bak, HDP gibi eline kan bulaşmış bir siyasi partiyi şeytanlaştırmakla suçlayacaksın insanları.
güzel.
Eyvallah. Döneceksin. Döneceksin. Yavuz Ağıralioğlu benim karşımda diyecek ki o Diyarbakır anneleri de evlatlarına sahip çıksaydı.
Ya tam bunu anlatacaktım ya. Hatta şöyle diyor, Diyarbakır annelerinin bizim Mehmetçiğimizi öldürdüğünü iddia ediyor.
Evet.
Onu söyledi yani.
Evet, bunu söylüyor.
Şimdi Turgay bak, o konu açılmışken ekleyeyim mi?
Yapmayın. Ekle.
Bak, İYİ Parti'nin siyaseti Yavuz Ağıralioğlu'yla diğer vekiller arasında şu şekilde işliyor. Biri geçiyor bir kanalda iyi polisi oynuyor.
Öbürü kötü polis oynuyor.
Diğeri de kötü polisi oynuyor. Diye biri diyor ki HDP meşrudur, yasal anlamda meşru kabul edilmelidir.
Hukukidir, meşru değildir. İşte bilmem ne falan.
Ya biz siyasi anlamda meşruiyetinden bahsediyoruz. Hukuki meşruiyeti mahkeme karar verecek.
Ben onlara bir örnek verdim, donup kaldılar.
Ya o kebapçı örneği.
Kebapçı örneğini verdim, donup kaldılar.
Şimdi dolayısıyla tabii ki şimdi tam bu noktadan devam edersek iki farklı güzergahta bir taraf kilisede mum yakıyor, diğer taraf camide safa giriyor.
Milletin aklıyla alay ediyorlar.
Araya da duvar örüp insanların aklıyla dalga geçiyorlar.
Geçiyorlar.
Kilisede mum yakan kendilerine müzahir, kendi dinleyicisine müzahir kanallarda konuşuyor. Camide safa giren ağız ise yine kendisini kendi dinleyebileceği, etki altına alabileceği kitlenin yoğun dinlediği kanalda konuşuyor. Dolayısıyla ikisi birbirinden ayrı şekillerde iyi polis, kötü polis, bunu zannediyorlar ki 2023 yılına kadar devam ettiririz. Böyle bir dünya yok Turgay Güler.
Yok.
Olmadığını da burada göstereceğiz.
Şimdi bir kez daha söyleyeyim. Yusuf Alabarda ağzına sağlık.
Tabloyu, fotoğrafı gösteriyoruz. Kırmızı Pazartesi'deki o kasabada yaşayan değiliz.
Lardan değiliz biz.
Biz çıktık piyasaya Nas seni öldürecekler ve nereden geldiklerini de söylüyoruz.
Çıktık piyasaya bağırıyoruz. Hey Santiago Nasır, seni öldürecekler diyoruz bu programda. Bravo.
Şimdi bir başka PKK elebaşısının problem var diyorsun. Tamam. Bu bulursunuz, onu da yayınlarız. Yani o da diyordu ki ya biz 13 tane özür diliyorum 13 kişiyi katlettik. 13 masum sivil vatandaşımızın PKK tarafından kaçırılan 13 kişiyi katlettik. Ya size fırsat sunduk. Bunu niye değerlendirmediniz? Bunu niye değerlendirmediniz? Ağzını her açtığında bu elebaşlarının her biri Karasu, Duran Kalkan, biz diyor CHP bizim sayemizde ayakta. İyi Parti bizim sayemizde ayakta. Akşener'i linç ediyorlardı. Kemal Kılıçdaroğlu'nu linç ediyorlardı.
Tabii. Bakın diyor o parlamentoda hemen girişte diyor zar zor diyor bizim tabanımız sayesinde girdiniz.
Evet. Evet.
Ha diyor ki biz ona cevap verdik. Cevap verdiği falan bırakın efendi. Yani açık bir şekilde deyin ki ya HDP terör örgütünün siyasi uzantısıdır. Bizim HDP ile bu konularla ilgili, ha bunu diyen var işte o iyi polis. Ama siz bunu söylerken öbür vekiliniz HDP şeytanlaştırılıyor diye farklı kanalda farklı kitlelere farklı mesajlar veriyor. Genel başkanınız da bizim partimizde her türden sese imkan vardır diyerek olayın üzerine bir şemsiye açıyor. Bu iş bu kadar kolay değil. Siz bu zihniyet içerisinde 2023 yılındaki seçimlere kadar hem kiliseye mum yakanları hem camide safa girenleri bir araya getiremeyeceksiniz. Bunu çok rejideki konuşmalar Turgay Güler ekrana çok yansıyormuş, yazıyorlar. Ömer sen de dikkat et.
Ne güzel doğan yayın.
Doğal yayın doğru, natürel.
Doğal bir yayın.
Evet, eyvallah.
Bir kimseden gizli saklımız yok bizim.
O eyvallah, eyvallah.
Kimseden gizli saklımız yok.
Şimdi
Hatta Ömer'in sesini içeri bile verebiliriz yani.
eğer bu siyasi cinayetler konusu şeyse biraz konunun sonuna doğru gelmeden önce Suriye kaynaklı teröre falan da biraz girmek istiyorum.
Ya biraz gerildik ya. Az bir şey yumuşatayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.